Her şey bir defterle başlıyor. Bir yolculuk, bir arayış ve bir adamın inançla akıl arasında kalmış ruhunun hikayesi. Hadi gelin AminMaalouf'un bu müthiş tarihi romanının 100. Adın derinliklerine hep birlikte dalalım.
İşte bu sözler, bunlar kahramanımız Baldassare Embriaco'ya ait. Kendisi Levant'ta yaşayan Cenevizli bir kitap tüccarı. Düşünsenize, defterine bu ilk satırları karalarken neye bulaştığından aslında hiç haberi yok. Bu yolculuğun onu nerelere sürükleyeceğini, o elindeki defterin neye dönüşeceğini inanın hiç bilmiyor. Ve biz de tam olarak onunla birlikte keşfedeceğiz her şeyi. Şöyle bir atmosferi gözünüzün önüne getirin. Yıl 1665. Bütün dünya nefesini tutmuş, kehanetlerde geçen o meşhur canavarın yılını, yani 1666'yı bekliyor. Herkesin gökyüzünde bir işaret, sokaklarda bir fısıltı, yani anlayacağınız her yerde kıyamet alametleri aradığı bir dönem. Salgınlar, savaşlar, bir türlü durmayan dedikodular. İnsanlar büyük bir korku içinde ve tam da bu korku kayıp bir kitabı olan o inanılmaz umudu daha da alevlendiriyor.
İşte bu korku dolu bekleyişin tam ortasında maceramız da başlıyor. Canavarın Yılı. Her şey insanlara kurtuluş vadeden o efsanevi kitabın fısıltılarıyla şekilleniyor.
Peki ne bu kitap? İşte arayışın merkezindeki o büyük hazine bu. Yüzüncü Adı, yani Tanrı'nın gizli ismini içinde barındırdığı söylenen kitap. Şimdi bir düşünün, insanların yeni bir tufandan, dünyanın sonundan deli gibi korktuğu bir zamanda böyle bir sırrı taşıyan bir kitabın değeri ne olabilir ki? Papazlar, simyacılar, paşalar, aklınıza kim gelirse hepsi ama hepsi bu kitabın peşinde.
Peki, bu arayışın tam ortasındaki adam, yani Baldassare, nasıl biri? O kendini tamamen akla adamış, batıl inançları küçümseyen, hatta onlarla dalga geçen bir adam. En büyük zevki ne biliyor musunuz? Antika heykelcikler bulup topraktan çıkarmak. Ailesi için dünyanın bu tarafındaki son Cenevizliler diyorlar. Yani kısacası Baldassare tam bir akılcılık kalesi. Hurafelerle dolu bir dünyada ayakta kalmaya çalışan son kalelerden biri adeta.
İşte böyle bir adam Baldassare biraz da istemeden bu kitabın peşine düşüyor. Ve bu yolculuk sadece bir kitap arayışı olmaktan çıkıp akıl ile hurafenin büyük savaşına dönüşüyor.
Yolculuk Baldassare'nin evi Cübeyl'den başlıyor, sonra bakın kıyı şeridini takip ederek Trablus'a, oradan Halep'e ve nihayetinde Konstantinopolis'e uzanıyor. Ama bu haritaya sadece bir rota olarak bakmayın. Bu aslında Baldassare'nin o güvenli akıl dünyasından çıkıp kehanetlerin ve korkuların hüküm sürdüğü bir dünyaya adım atışının da haritası.
İşte bu karşılaştırma romanın temelindeki o büyük çatışmayı harika bir şekilde özetliyor. Bir yanda Baldassare'nin akıl dünyası, diğer yanda etrafını saran korku dünyası. Baldassare yol boyunca kime rastlasa bunlar saçmalık, korkudan doğan yalanlar demeye çalışıyor. Ama nasile, etrafındaki herkes sayılardan, gökteki işaretlerden, yaklaşan sondan bahsedip duruyor. Sahi, akıl dediğimiz şey korkunun o dinmeyen fısıltıları karşısında daha ne kadar direnebilir ki?
Tabii bu yolculuk sadece entelektüel bir arayış değil, çok daha fazlası. Baldassare'ye bu macerada yeğenlerinin dul eşi Marta da eşlik ediyor ve aralarında filizlenen o yasak yakınlaşma serüvene bambaşka, daha kişisel ve çok daha tehlikeli bir boyut katıyor. İşte bu küçücük an dışarıdaki o korkunç kaosun ortasında iki insanın paylaştığı korku ve yalnızlıktan doğan o ne kadar kırılgan bağı gözler önüne seriyor.
Ve yolculukları onları imparatorlukların kesişim noktasına, Osmanlı'nın kalbine yani Konstantinopolis'e getiriyor. İşte burası bütün sırların ve tehlikelerin iç içe geçtiği, arayışın rotasını tamamen değiştirecek olan o kavşak noktası.
Konstantinopolis. Yani düşünün, Doğu'yla Batı'nın, Hristiyanlıkla İslam'ın, dedikodularla gerçeklerin birbirine karıştığı bir şehir. Baldassare için burası bir yandan bir umut kapısı ama diğer yandan da hiç farkında olmadığı büyük tehlikelerin de başlangıç noktası. Şehrin o boğucu atmosferi, o belirsizlik Baldassare ve Marta'yı birbirlerine daha da yakınlaştırıyor. Bu an bize şunu gösteriyor aslında. Bu yolculuk sadece bir kitabın peşindeki bir koşuşturmaca değil, aynı zamanda insani bağların, tutkuların ve sadakatin de verildiği çok zorlu bir sınav.
Ve burada işler bir anda sarpa sarıyor. Kitabı bulma umuduyla gidilen tehlikeli bir görüşme, ardından bir anda patlak veren bir saray yangını ve hop Baldassare ile yeğeni kendilerini kundakçılıkla suçlanırken buluyor. Sonuç, şehirden alelaleli bir kaçış. İşte bu an arayışın ne kadar ölümcül bir hal aldığını bize gösteriyor. Baldassare artık saygın bir tüccar falan değil, o artık bir kaçak.
Bu kaçış, Baldassare'yi yolun sonuna, arayışın son durağına ve kehanetin sanki gerçek olacağı o yere götürüyor. Londra'ya.
Şimdi hikayenin en tüyler ürpertici kısmına geliyoruz. Baldassare'nin yol boyunca küçümsediği, dalga geçtiği bir kehanet var. Moskovalıların ilan ettiği Kıyamet Günü. Ama Londra'da kullanılan takvim farklı olduğu için o dalga geçtiği tarih İngiliz takvimine göre tam da o geceye denk geliyor. Bu korkunç tesadüf gerilimi gerçekten de zirveye taşıyor.
Ve şu soru artık sadece dünyanın değil, bizzat Baldassare'nin zihnini kemirmeye başlıyor. Koskoca bir yıl boyunca bütün kehanetleri reddettikten sonra o da düşünmeden edemiyor. Ya dünyanın bu korkusunda bir gerçeklik payı varsa? Aklının o sağlam sandığı duvarları bu korkunç tesadüf karşısında çatırdamaya başlıyor. Ya hepsi doğruysa?
Ve sonra beklenen oluyor. O gece tarihe geçecek olan büyük Londra yangını başlıyor. Baldassare'nin kendi ağzından dökülen bu sözler yaşadığı dehşeti anlatmaya yetiyor aslında. Bu onun için sadece bir yangın değil. Bu kehanetin ta kendisi. Ete kemiğe bürünmüş hali. Kızıla boyanmış bir gökyüzü ve çığlıklarla dolu sokaklar.
İşte o an Baldassare'nin içindeki o büyük krizin zirveye ulaştığı an. Bir yıl boyunca alay ettiği, küçümsediği ne varsa hepsi cayır cayır yanan Londra sokaklarında gözlerinin önünde gerçek oluyor.
Entelektüel bir merakla başlayan o kitap arayışı artık tam bir varoluşsal dehşete dönüşmüş durumda.
Peki yangından sonra geriye ne kaldı? Yolculuk bitti evet ama asıl dönüşüm şimdi tamamlandı. Gelin şimdi geride kalan sorulara ve bu serüvenin Baldassare'ye bıraktığı mirasa bir bakalım.
Baldassare bu yolculukta sadece inancını sarsmakla kalmadı, yolculuğunun bütün fiziksel kaydını da kaybetti. Düşünün, ilk defteri Konstantinopolis'teki o hengamede kayboldu. İkincisi Sakız Adası'ndan sürülürken geride kaldı. Üçüncüsü ise o da büyük ihtimalle Londra yangınında kül oldu. Yani bu üç kayıp defter onun o eski kendinden eminliğinin, anıların da küle dönüşünü simgeliyor. Her şeyi küllerin arasından yeniden dördüncü bir deftere yazmaya başlıyor. Ama artık o kalemi tutan el aynı adamın eli değil.
Sonuç olarak Baldassare hayatta kalıyor evet ama artık bambaşka bir adam. Aradığı kitabı bulamadı ama çok daha fazlasını kaybetti. Güncellerini, o entelektüel kibrini ve sadece aklı olan sarsılmaz güvenini. O kendine güvenen bilgili tüccar gitti, yerine alçak gönüllü ve Tanrı'dan korkan bir adam geldi. Aklında bir sınırı olduğunu en acı yoldan öğrenmiş oldu.
Ve roman, Baldassare'nin işte bu inanılmaz sarsıcı duasıyla bitiyor. Bir zamanlar çözmek, ustalaşmak istediği o ilahi gizeme karşı şimdi duyduğu o yeni ve dehşet dolu saygıyı görüyoruz bu sözlerde. Artık cevaplar peşinde değil, sadece mesafeli bir inanç, bir sığınak arıyor.
Ve AminMaalouf bizi tam da bu soruyla baş başa bırakıyor. Bilgiyi arayan bir adam, kendisini yutmakla tehdit edecek kadar derin bir gizemle karşılaştığında geriye ne kalır ki? Belki de diyorum, en büyük bilgelik her şeyi bilemeyeceğimizi anlamak ve bazı sırların sır olarak kalması gerektiğini kabul etmektir.